Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere insansız hava araçları yani İHA'lar hakkında konuşacağım. Bu teknolojiler sadece askeri alanda değil, sivil kullanımlarda da dünya çapında önemli etkiler yaratıyor. Şimdi dünyadaki en etkili İHA'lara ve Türkiye'nin bu alandaki katkılarına bir göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin M Q dokuz Reaper ile başlayalım. Bu araç Predator serisinin geliştirilmiş bir versiyonu ve dünyadaki en tanınmış İHA modellerinden biri. Saatte dört yüz seksen kilometre hızla uçabiliyor ve tam yirmi yedi saat boyunca havada kalabiliyor. Bu süre uzun menzilli keşif ve operasyonel görevlerde büyük avantaj sağlıyor. M Q dokuz, yüksek çözünürlüklü kameralar ve hassas güdümlü mühimmat taşıma kapasitesiyle hem gözetleme hem de operasyonel görevlerde etkili. Özellikle geniş alanları izleme ve hedef tespiti konularında güçlü bir oyuncu. İsrail'in Heron T P modeli dayanıklılık ve yük taşıma kapasitesiyle öne çıkıyor. Bu araç tam otuz saat boyunca havada kalabiliyor ve dört yüz elli kilogramlık yük taşıma kapasitesine sahip. Uzun süreli gözetim görevlerinde ve yüksek irtifada çalışma gerektiren operasyonlarda kullanılıyor. Çin'in WingLoongII modeli de etkileyici özelliklere sahip. Bu İHA on iki adet güdümlü mühimmat taşıyabiliyor ve dört yüz kilometreye kadar menzili bulunuyor. Hem gözetleme hem de saldırı görevlerinde kullanılan WingLoongII, düşük maliyeti ve uzun operasyon süreleriyle Çin'in İHA pazarındaki en güçlü araçlarından biri. Bu özellikleri özellikle gelişmekte olan ülkelerin ilgisini çekiyor. Birleşik Arap Emirlikleri tarafından geliştirilen YabhonUnited kırk tasarımıyla dikkat çeken bir İHA. Bu araç yirmi bin feet irtifada uçabiliyor ve yüz saat boyunca havada kalabiliyor. Gövdesinin tasarımı daha az yakıt tüketimi sağlarken yük taşıma kapasitesiyle etkileyici bir performans sunuyor. İstihbarat, gözetleme ve lojistik destek görevlerinde kullanılıyor. Hindistan'ın geliştirdiği RustomII uzun menzilli keşif ve istihbarat görevleri için tasarlanmış bir araç. Bu İHA yirmi dört saat boyunca havada kalabiliyor ve otuz beş bin feet irtifada uçabiliyor. Gelişmiş sensörleri ve elektronik sistemleri sayesinde sınır güvenliği ve terörle mücadelede de Hindistan'a önemli bir avantaj sağlıyor. RustomII, Hindistan'ın savunma sanayisinde yerli üretime verdiği önemi yansıtıyor. Rusya'nın OrionE İHA'sı orta irtifada uzun süreli görevler için tasarlanmış bir araç. Saatte yaklaşık iki yüz kilometre hızla uçabiliyor ve yirmi dört saate kadar havada kalabiliyor. Maksimum yük taşıma kapasitesi iki yüz kilogram olan bu araç hem keşif hem de operasyonel görevlerde kullanılabiliyor. Üzerinde yer alan optik ve termal kameralar gece ve gündüz koşullarında yüksek hassasiyetli veri toplamasını sağlıyor. OrionE'nin en dikkat çeken özelliklerinden biri gelişmiş iletişim sistemleri sayesinde geniş bir kontrol alanına sahip olması. Bu sistem sınır güvenliği ve askeri operasyonlar için büyük bir avantaj sunuyor. İngiltere'nin Taranis İHA'sı otonom savaş görevleri için geliştirilmiş yüksek teknolojiye sahip bir insansız hava aracıdır. Taranis süpersonik hızlara ulaşabilir ve on iki bin metreye kadar çıkabilir. iki bin kilogram yük taşıma kapasitesine sahip bu araç hem hava hava hem de hava karada görevler için tasarlanmış. En dikkat çekici özelliklerinden biri düşük radar görünürlüğü sağlayan stealth gizli tasarımıdır. Taranis, gelişmiş sensörleri ve otonom karar verme sistemleriyle donatılmıştır.
Bu sayede insan müdahalesi olmadan karmaşık operasyonlar gerçekleştirebilir. Bu özellik onu İngiltere'nin savunma kapasitesinde devrim yaratan bir araç yapıyor. Güney Kore'nin K U S F S İHA'sı yüksek irtifada uzun süreli uçuşlar için tasarlanmış bir insansız hava aracıdır. K U S F S on bin metreye kadar yükselebilir ve otuz saate kadar havada kalabilir. iki yüz kilogram taşıma kapasitesine sahip olan bu araç askeri istihbarat ve sınır güvenliği görevlerinde kullanılıyor. Gelişmiş radar sistemleri ve optik kameralarla donatılan K U S F S gündüz ve gece koşullarında etkili görevler gerçekleştirebiliyor. Özellikle askeri operasyonlarda ve afet sonrası yardım çalışmalarında geniş alanları tarayabilme yeteneğiyle dikkat çekiyor. Türkiye'nin geliştirdiği Bayraktar T B iki son yıllarda dünya çapında dikkat çeken bir insansız hava aracı. yüz elli kilometre menzile sahip olan T B iki hem keşif hem de operasyonel görevlerde etkili bir şekilde kullanılıyor. Elektrooptik kamerası ve lazer işaretleme sistemi sayesinde yüksek doğrulukla hedef tespiti yapabiliyor. Ayrıca yerli mühimmatlarla uyumlu olması operasyonel esneklik sağlıyor. Bayraktar T B ikinin esnek kullanımı ve dayanıklılığı uluslararası alanda birçok ülkenin ilgisini çekmiş durumda. Bayraktar T B ikinin devamı niteliğindeki Bayraktar T B üç, kısa pistli gemilere iniş kalkış yapabilme özelliği ile dikkat çekiyor. Daha geniş kanat açıklığına ve iki yüz seksen kilograma kadar faydalı yük taşıma kapasitesine sahip olan T B üç, deniz platformlarında kullanıma uygun bir şekilde tasarlanmıştır. Bu özellikleriyle T B üç, Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojisinde yeni bir dönemin kapısını aralıyor. Türkiye'nin bir diğer önemli İHA'sı ANKAS, tamamen yerli ve milli bir tasarıma sahip. Bu araç otuz bin feet irtifada uçabiliyor ve yirmi dört saat boyunca havada kalabiliyor. Özellikle keşif ve istihbarat görevleri için optimize edilmiş olan Anka ise uydu kontrollü bir iletişim sistemi kullanıyor. Bu sistem sayesinde dünyanın herhangi bir yerinden kontrol edilebiliyor. Anka ise farklı yükleme seçenekleriyle hem sivil hem de askeri görevlerde kullanılabiliyor. Tabii ki İHA'lar sadece askeri alanda değil, sivil uygulamalarda da büyük bir devrim yaratıyor. Örneğin Amazon gibi şirketler insansız hava araçlarını teslimatlarda kullanmayı planlıyor. Tarımda mahsul izleme ve ilaçlama gibi görevlerde etkili bir şekilde kullanılabiliyorlar. Ayrıca arama kurtarma operasyonlarında, doğal afet bölgelerinde hızla veri toplamak ve yardım ulaştırmak için de vazgeçilmez hale geliyorlar. Türkiye son yıllarda insansız hava araçları teknolojisine önemli yatırımlar yapıyor. Bu yatırımlar yerli mühendislik kabiliyetlerini geliştirmekle birlikte uluslararası arenada da dikkat çekiyor. Türkiye'nin bu alanda yerli üretim ve inovasyona odaklanması teknolojik bağımsızlık yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. İnsansız hava araçları teknolojinin geldiği noktayı en iyi şekilde temsil eden araçlardan biri. Hem askeri hem de sivil alanlarda çığır açan bu araçlar geleceği bugünden şekillendiriyor. Türkiye'nin bu alandaki çabaları da dünya genelinde ilgiyle takip ediliyor. Göklerin sessiz fatihleri olan İHA'lar teknolojinin ne kadar hızlı ilerlediğinin bir kanıtı. Geldik videonun sonuna. Peki bu listede unuttuğumuz hangi insansız hava araçları var? Sizce en iyisi hangisi? Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca araştırmamızı istediğiniz teknolojileri bizimle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.